Bak bu kesin kamerayı açık bırakmış. Arkasından gittikten sonra ne sallayacağız diye. Sonra da izle o. Açık bırakmış değil mi? Bak ben de ilgileniyorum. Oğlum kulaklığım tıkandı lan birden. Ben de sana sorsam en iyi oynadığın maç hangisi diye. Sen de onu bulamazsın. <laughs> En çalışkan futbolcu. Burak Taş'ı da söyleyebilirim. Anca söylememiştir. <laughs> Bu şu hareketi yaptığımda anlıyordur o, söylememiştir. Biz Burak'la birbirimize çok bağlıydık. Bu telefonları niye açmıyorsun ya? Bak gerçek. Mesela bir ara, Burak aradığında ilk açtığı oluyor mu? Ve bir iddiam daha var. Geri de dönmeyecek. <laughs> Gene beklediğin cevabı benden alamayacaksın o zaman. <laughs> Ben mesela beklerdim ki Hikmet de burada olsun. He? Çağ bak, ha. Çağlayan abi ortaya otursun bize de. <laughs>
Neredesin oğlum sen?
Abdullah Orman'ın gözleri bozulmuş. Göz doktoruna gitmiş. Doktor buna gözlük yazmış. Abi doktora gitti böyle böyle gözlük yazdı. Ne yazacaktı oğlum? Havuç mu yazacaktı? <laughs> Kim sence? Burak Koca. <laughs>